Burada yaşamayacağız. Ama anne, burası bizim kendi evimiz. Ve her neyse, burada çok uyumluyuz.
Anne, mesele uyum değil. Bu yaşam kalitesi ile ilgili. Daha iyi bir ev alabilirsek onu almalıyız.
Sabah akıllıca konuşuyordun. Şimdi yine olgunlaşmamışlık. Bak kızım, işe yeni başladın. Neden para harcamak istiyorsun? Kolay kolay yeni ev bulamıyoruz. Kira ve diğer masraflara da ihtiyacımız var. Bunu kim yapacak?
Anne merak etme. Maaşım çok iyi.
Nasıl endişelenmeyeyim? Parayı çarçur etmene izin vermeyeceğim. Seni de evlendirmem lazım. Çok masraf var. Farkında mısın?
Anne öncelikle şu an evlenmek istemiyorum. Annemle kalmak istiyorum. Ve ikinci olarak, annem için çok şey yapmalıyım.
Ama sevgili anne.
Anne, söylediğin her şeyi kabul ettim. Şimdi beni dinlemelisin. Lütfen. Anne, pahalı bir ev almayacağız. Ama temiz bir mahallede güzel bir ev alacağız. Aslında biriyle konuştum.
Her şeyi yaptıktan sonra. Şimdi bana söylüyorsun.
Benimle aynı fikirde olmayacağını biliyordum. Bu yüzden evi sensiz gördüm.
Artık yeterince olgunlaştın. Kendi kararlarını alıyorsun.
Anne. Bu karar ikimiz için. Bundan ikimiz de faydalanacağız.
Mine. Buraya otur. Yemeği al.
Konuşacak mısın yoksa ben mi konuşayım?
Onunla konuşacağım.
Ne oldu? Nedir?
Aslında ben de bunu düşünüyordum. Ben ve Ali. İkimiz de düşünüyorduk. Kendi hayatını yaşadın. Her zaman bağımsız oldun. Sen de beğen. Bu yüzden biz düşünüyorduk. Sana ayrı bir ev tutmalıyız.
Açıkça söyle. Evinden çıkmamı istediğini. Hüsna demek ki, bütün o vaatler ve teselliler yalandı. Bu doğru. Sadece gerçek bir kız kardeş seninle ilgilenebilir. Keşke kendi kız kardeşim olsaydı. Kim benim için tüm dünyayla savaşırdı.
Beni dinle.
Hüsna'nın kararı olmadığını söylersem. Peki benim.
Anne. Seninle aynı fikirde olsam bile. Bu evi ne yapacağız? Peki ya bu?
Onu satacağız.
Onu sat. Sen farkında olmayabilirsin. Belki unutuyorsun. Bu ev. O babana aitti.
Tamam anne, satmayacağız. Kiraya vereceğiz ve aylık kira da alacağız ondan. Ama şimdi burada yaşamayacağız. Anne. Bana kızgın mısın? Anne, istemiyorsan seni zorlamam. Ancak lütfen bana kızma.
Canım, ben kızgın değilim. Ama paranı çarçur etmene izin vermeyeceğim. Anlaşıldı. Tamam. Sen buraya otur, ben sana yemek getiririm. Sabahtan beri bir şey yemedin. Aç olmalısın. Yemek getireyim, beraber yeriz. Ve evet, daha sonra. İşiniz ve şirketinizle ilgili tüm detayları bana anlatmalısınız. Tamam, ben yemeği getiririm.
Anne. Her şeyi vermek istiyorum. Ali'nin senden kaptığı. Kadın olsam ne olur? Kendimi bir oğuldan daha iyi kanıtlayacağım. Şimdi sana tüm mutluluğu vereceğim. Bu senin hakkın.
O zaman şunu söyleyeceğim. Eğer saklayacak bir şeyin yoksa, o zaman neden burada yaşamamı istemiyorsun?
Saklayacak bir şeyim olsaydı, o zaman burada bir dakika bile yaşamana izin vermem. Husna bu konuda kötü hissetse bile. Bu yüzden. İyiliğimden yararlanmaman senin için daha iyi. Ve git buradan.
Teşekkür ederim Hüsna. Beni bu kadar aşağıladığın için teşekkür ederim. O da beni evine davet ederek. Ölseydim daha iyi olurdu.
Beni dinle. Mine. Sen ne yaptın? Onunla güzelce konuşuyordum. Şimdi gidip onu teselli edelim yoksa bir şeyler yapacak.
O hiçbir şey yapmayacak. Onu biliyorum.
Mine. Beni dinle. Mine. Beni dinle.
Hüsna git buradan. Kimseyle konuşmak istemiyorum.
Mena bak lütfen. Lütfen beni bir kez dinle.
Sana söyledim. Kimseyle konuşmak istemiyorum.
Mine Ali'nin söyledikleri seni incitti biliyorum. Onun adına senden özür dilerim.
Hüsna kimsenin adına özür dilemene gerek yok. Bana böyle davranılmalı. Sen buradan git.
Lütfen böyle şeyler söyleme. Tamam. Lütfen bak. Lütfen kapıyı bir kez aç. Mine. Kapıyı aç Mene.
Sana buradan gitmeni söylüyorum. Hayatımın bir amacı kalmadı. Buradan git.
Beni dinle. Mine Ali'ye açıklayacağım. Lütfen beni bir kez dinle. Mine kapıyı aç lütfen, endişeleniyorum, lütfen aç. Mine. Mine.
Merhaba.
Sen nasılsın aşkım?
Neden beni aradın? Sana parayı verdim.
Anne senin neyin var? Beni sadece açgözlü ve kötü olarak düşünüyorsun. Seni her zaman para istemek için aradığımı ve başka bir şey istemediğimi mi sanıyorsun?
Gerçekten. O zaman neden aradın?
Sadece seni sormak istedim. Bugünlerde nasılsın ve neredesin? Benimle buluşmuyor musun? Seni çok özlüyordum.
Seninle konuşmak istemiyorum. Seninle bir alakam yok.
Ah canım aşkım. Bunu söyleyerek kalbimi kırma. Sen ve benim derin bir ilişkimiz var. İstesen de saklayamayacağın.
Ne istiyorsun?
O. Bir kez gelip benimle buluşmalısın. Aslında bu gece bir parti var. Hadi birlikte gidelim.
Saçma sapan çeneni kapat. Senden nefret ediyorum. Beni iğrendiriyorsun. Sadece zamana pişmanım. Sana güvendiğimde.
Aşkım ben o kadar kötü değilim. Bakmak. Herkes seni terk etti. Ve sonra ben varım. Senin yanında yaşamak için hala çok endişeliyim. Böyle bir aşk. Onu nerede bulacaksın?
Senin kadar aşağılık bir adam görmedim.
Tamam. Bazı özelliklerim var. Bu beni diğerlerinden farklı kılıyor. Peki. Senden izin istemedim. Bu partiye gelmelisin. Anlaşıldı.
Ya gelmezsem?
O zaman beni çok iyi tanıyorsun. Evine geleceğim.
Benim evim.
Evet. Evinin adresini buldum. Çok aşağılık bir yerde yaşıyorsun. Gerçekten. Seni böyle görmek çok üzücü. Peki. Bakmak. Benimle kan davası açmaya çalışsaydın. Mahallende yaşamanı zorlaştıracağım.
Vicky, Vicky lütfen beni bırak.
Anne senin neyin var? Çok iyi biliyorsun. Etkilenmeyeceğimi. İsteklerinize göre.
Saçmalıklarını kapat. Ve bir daha kızımı aramaya cesaret etme. Onu bırak.
Hey teyze sen. Anne sana her şeyi anlattı. Gerçekten. Seni böyle görmek beni üzüyor.
Böyle durmayacaksın. Polise haber vermeliyim.
Evet evet. Haber vermelisin. Polise git. Ama bir şeyi unutma. Artık Lady Nahed olmadığınızı. Sen sadece sıradan bir evde yaşayan sıradan bir Nahid'sin. Peki seni kim dinleyecek? Ve her neyse. Şimdi sevgili yeğenin Ali de yanında değil. Yalnızsın. Yani senin için daha iyi. İlgilenmek. Sizin ve kızınızın geleceğini önemsemek.
Senin önerilerine ihtiyacım yok. Anlaşıldı. Ve eğer kızımı kovalarsan ya da onu aramaya çalışırsan, o zaman hatırla, en kötü sonuçlarını göreceksin. Tamam.
Artık bu oyunda daha çok eğleneceğim.
Ali. Ali. Lütfen gel. Bak açmıyor kapıyı, ben sana diyordum.
Sana gitmeyeceğimi söyledim.
Ali lütfen bu kadar acımasız olma. O zaten çok incinmiş. Ali yanlış bir adım attıysa kendimi affedemem.
Sana gitmeyeceğimi söyledim.
Hatırım için. Lütfen beni dinle, lütfen onu teselli et. Yanlış bir adım atacak.
Anne, ne yapıyorsun?
Seni artık arayamaz. Beni bu kadar kolay bırakmayacak.
Sevgili anne, neden bu kadar endişeleniyorsun?
Burada seninleyim. İletişiminiz değiştikten sonra sizinle nasıl iletişim kuracak? Ama anne. Ya fotoğraflarımı sosyal medyaya koyarsa?
Mine. Mine lütfen kapıyı aç. Ali sesini duyamıyorum. Lütfen bir bak.
Tamana bu telaşı yaratmayı bırak ve kapıyı aç.
Ya ona bir şey olursa?
Hiçbir şey olmadı. Tamana.
Ali kapıyı kır.
Taman kapıyı aç.
Ali o kapıyı açmayacak, sen kapıyı kır.
Kızı yok. O bunu yapmayacak. O sadece seni tehdit ediyor. Böyle bir şey olursa Allah korusun. O zaman göreceğiz.
Tamana. Tamana.
Bırak.
Tamana.
Al onu yere indir.
Dikkatlice. Ne yapıyordun? Söyle bana, ne yapıyordun?
Ölmeme izin verebilirdin. Neden beni kurtardın?
Sen incinirsen bana ne olur?
Demek istiyorum. Hüsna buna dayanamaz.
Sen bana söyledin. Bu evi terk etmek.
Söyledim. Ama neden intihar ediyorsun? Sana bir şey olursa, kendimi affedemezdim. Burada yaşadığın sürece aklına bile getirme. Aksi takdirde.
Aksi halde ne?
Yoksa seni kendim öldürürüm. Başkalarına acı çektirmeyi seviyorsun.
Ama anne. Anne evimizin adresini biliyor. Ya buraya gelirse? Anne çok endişeliyim. Çok korkuyorum.
Merak etme anne.
Nasıl endişelenmeyeyim? Ya buraya gelseydi? Burada yaşamak bizim için zor olacak.
Bu evi terk edeceğiz.
Anne ne diyorsun? Bu evin senin için çok önemli olduğunu biliyorum.
Benim için hiçbir şey senden daha önemli değil. Sadece endişelenme. Ben yaşadığım sürece incinmeyeceksin, tamam. Biz buradan gideceğiz. Bir yere gideceğiz. Bizi bulmasının zor olduğu yerde.
Ama anne. Ya oraya gelseydi?
Ona kim söyleyecek? Bana bir ev gördüğünü söyledin. Mülk satıcısıyla hızlı bir şekilde iletişime geçin. Biz yarın buradan taşınacağız.
Anne. Çok naziksin. Sensiz ne yapabilirim?
Anne benim çocuğum, ağlama. Ben yaşadığım sürece sana zarar veremeyecek. Hadi. Git yüzünü yıka. Sana söylüyorum. Hiçbir şey olmayacak. Hadi canım. İyi bir kız. Bilgiyle uğraşmak zorundayım. Anneyi bu şekilde evlendiremem. O zaman ne yapmalıyım?
Sen iyi misin?
Evet. Ben iyiyim.
Neden bunu yapmaya çalıştın?
Çünkü beni evinden çıkarmaya çalışıyordun.
Üzgünüm. Üzgünüm. Bunu istemedim. Ama Ali beni çok zorlamıştı.
Biliyorum. Utanmana gerek yok.
Bana söz ver.
Ne? Söz.
Bunu bir daha asla denemeyeceksin. Bugün başına bir şey gelse, amca ve teyzeye ne cevap verebilirim?
Sen incinirsen bana ne olur? Sana bir şey olursa kendimi asla affedemem. Bana ne oldu? Kendimi kontrol etmeliydim. Ve eğer Tamanna'ya bir şey olursa kendimi affedebilir miyim? Hayır. Bilmiyorum. Husna bu konuda kötü hissetse de hissetmese de. Kendimi kontrol etmeliyim.
Benim. Benim tek hatam. Huzurlu hayatımı mahvedebilir. Huzurlu hayatım. Tamanna'dan uzak durmalıyım. Bu kadar.
Hanımefendi, size bir şey getireyim mi?
Hayır, hiçbir şeye ihtiyacım yok ama bana sorun hanımefendi.
Ama odasında kilitli, kapıyı açmadı.
Tamam. Bir süre sonra ona sor. Ona iyi bak, o bizim özel konuğumuz.
Evet bayan.
İşe yaramaz şeyler düşünmeye başladım. Mine şu an üzgün. Ona kızmamalıydım. Ne de olsa gayri resmi bir ilişkileri vardı. Yabancı gibi davranamazlar. İkisinden de şüphe etmem. Ali beni çok seviyor. Ve Mine. O benim için çok değerli. Beni nasıl incitebilir ki?
Girin. Buradasınız.
Neden? Beğenmedin mi?
Burada ne yapıyorsun?
Teşekkür etmek istedim.
Ne için teşekkür ederim?
Bugün hayatımı kurtardın ve ve fark etmemi sağladın. Bugün bile beni çok sevdiğini.
Yanlış anladın.
Hüsna biraz yanlış anlamış olabilir Ali Kazmi. Ama ben değil.